Herkese merhaba. Bugün sizlere on, on bir ve on iki Mayıs tarihlerinde halka arz edilecek Kayseri Şeker Fabrikaları'nın şirket bilgilerini ve halka arz detaylarını paylaşacağız. Kayseri Şeker yirmi altı Kasım bin dokuz yüz elli dört tarihinde tamamen özel bir şirket olarak kurulmuş ve faaliyetlerine başlamış olup Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı'nın denetimi ve gözetimi çerçevesinde faaliyetlerine devam etmektedir. Şirketin faaliyetleri şeker üretimi, tohum ve gübre ticaretidir. Şirket şeker pancarı işleme işlemlerini Kayseri, Boğazlıyan ve Turhal fabrikalarında gerçekleştirmektedir. Şirketin pancar şekeri pazar payına baktığımızda iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında pazar payı yüzde on altıdır. Halka arz bilgilerine baktığımızda ise bir adet payın satış fiyatı on altı virgül yirmi yedi T L olarak belirlenmiştir. Fiyat tespiti sağlanırken yüzde yirmi iskonto oranı uygulanmıştır. Halka arz yüz altı milyon adet namı yazılı payın arzı suretiyle gerçekleştirilecektir. Halka arz sonrasında arz edilen payın sermayeye oranı yüzde on beş nokta sıfır bir olacaktır. Halka arzda herhangi bir ek satış planlanmamaktadır. Arz edilen payların yüzde altmış beşi yurt içi bireysel yatırımcıya, yüzde yirmi beşi yurt içi kurumsal yatırımcıya, yüzde beşi yurt dışı kurumsal yatırımcıya ve yüzde beşi ise grup çalışanlarına dağıtılacaktır. Şirketin halka arz öncesi ortaklık yapısına baktığımızda ise yüzde elli sekiz nokta altısı Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi, yüzde otuz nokta üçü diğer pancar ekicileri kooperatifleri ve yüzde on bir nokta biri Türkiye Varlık Fonu şeklindedir. Halka arz sonrası ortaklık yapısı yüzde kırk dokuz nokta sekiz Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi, yüzde yirmi beş nokta sekiz diğer pancar ekicileri kooperatifleri, yüzde dokuz nokta dört Türkiye Varlık Fonu ve yüzde on beşi halka açık şeklinde olacaktır. Şirket halka arzdan yaklaşık bir nokta altı milyar T L gelir elde etmeyi planlamaktadır. Bu gelirin kullanılacağı alanlara baktığımızda ise Ar-Ge faaliyetleri, işletme sermayesi, Kayseri Şeker Güneş Enerji Santrali yatırımı ve entegrasyon ve modernizasyon yatırımları harcamalarında kullanılması planlanmaktadır. Şirketin finansallarına baktığımızda şirketin satış gelirleri iki bin yirmide bir nokta dokuz milyar T L, iki bin yirmi birde iki nokta sekiz milyar T L, iki bin yirmi iki yılında ise beş nokta bir milyar T L olarak gerçekleşmiştir. iki bin yirmi iki yılında satış gelirlerinin yaklaşık dörtte üçü kristal şekerden, geri kalanı gübre ve tohum, melaş ve küpse ile bağlı ortaklık satışlarından gelmektedir. Net kar tarafında iki bin yirmi iki yılında yaklaşık doksan altı milyon, iki bin yirmi bir yılında yaklaşık eksi yirmi altı milyon T L, iki bin yirmi iki yılında ise net kar yaklaşık bir nokta üç milyar T L'ye yükselmiştir. Şirketin halka arz öncesi net borcu yaklaşık bir nokta altı milyar T L iken halka arz sonrası elde edilecek gelirlerle net borç eksi seksen üç milyon T L olacaktır.
Kayseri Şeker Fabrikaları'nın on, on bir ve on iki Mayıs tarihlerinde sabit fiyatlı talep toplama ve en iyi gayret aracılığı yöntemiyle gerçekleşecek halka arzına tüm Anadolu Yatırım ve Anadolu Bank şubelerinden katılım sağlayabilirsiniz.